Farkındaysanız dijital platformlar hayatımıza ilk girdiğinde çok farklı yapımlar izledik. Heh dedik sonunda. Ama daha sonra genel anlamda bir baktık ki dijital dizilerde televizyon dizileri gibi olmaya başladı. Hep genel izleyici. Ama bunu tüm yaş gruplarını kapsayan bir izleyici grubu olarak söylemiyorum. Genel şeyleri izleyen izleyicilerden bahsediyorum işte. Aşk, dram, daha aşk, daha dram. Yani özel zevklere yönelik içerik bulmak giderek zorlaştı. E hani dijitalleşme ilk başladığında herkes istediği içeriği istediği gibi izleyecekti? E şimdi biz geldiğimiz bu noktada dijital dünyada başkalarının izlediğini izlemeye başlamadık mı? Mesela benim zevkim hafif fantastik böyle gizemli hikayeler izlemek. Bir başkasının zevki korku hikayeleri. Biri aksiyon istiyor, öbürü süper kahraman. Biri polisiye suç gizem. Peki bunları bulamadığı için ilk onda ne varsa izlemek zorunda kalan bir izleyici dijitalde özgürce istediğini izliyor diyebilir miyiz? Hadi bakalım. O yüzden şimdi bahsedeceğim gibi yapımlar çok daha büyük önem kazanıyor ve bunların artması gerekiyor. E o zaman yıllardır farklılık farklılık diye diye ortadan böyle fark diye ayrılan benim için ilaç niyetine Persona. Kusura bakmayın, o kadar kan davalı aldatmalı diziden sonra sinirlerim boşaldı. Çünkü on bölüm öyle bir şey izledim ki oyuncular Türkçe konuşuyor ama beynim Türkçe algılamıyor.
Aynı dilden konuşmamız güzel.
Yani oyuncular tanıdık, ağızlar Türkçe konuşuyor. Beynim diyor ki yok, bu işte bir gariplik var.
Var böyle şeyler, sadece Amerika'da olmuyor bunlar.
Şimdi benim burada bahsettiğim yabancılıktan kastı anladınız siz. Ona baksan bu da yabancı. Çekimler, kullanılan renkler, geçişler, oyunculuklar bugüne kadar Türkiye'de yapılmış hiçbir yapıma benzemiyor.
Birazdan göreceğiz.
Demek ki bizde de olabiliyor, sektörümüz çok farklı işlerde yapabiliyor. Daha önce Ecnebicisiyle örneğini gördüğümüz, Türkiye'de yakın denebilecek tarzların denendiği ama bana göre tüm prodüksiyonuyla bir ilk olan bu dizi aslında ağırlıklı olarak tek mekanda geçen yapımları sevenlerin daha da çok sevebileceği bir dizi.
Hazırsanız başlıyoruz. Hı?
Şimdi bu arkadaşlar polis teşkilatının içerisinde bir birim kuruyorlar. Bu birimin amacı tamamen psikoloji üzerine çok farklı sorgulama teknikleriyle şüphelileri sorgulamak ve suçluları ortaya çıkarmak.
Aksiyon, adrenalin, şiddet müthiş.
Sorgu. Evet, sorgulama yeteneğini kaybetmiş ve bir tabelanın önünde o tabelaya asılmak için sıra bekleyen bir nesil için çok değişik bir kelime ama bu tarz yapımları seven gerçekten büyük bir kitle var.
Ee, biz bu kadar insan ne yapacağız?
Bilirsiniz bu tarz yapımlarda polis aynı anda birçok kişiyi sorgular ve sen de izlerken katil kim diye böyle bulmaya çalışırsın. Ve tahmin ettiğin kişi de gerçekten katil çıkarsa böyle bir rahatlama gelir.
Oh be.
Oh!
Şş, zekaya bak nasıl diye gaza gelirsin. Aa bak pot kırdım, görüyor musun? Tabii siz diğer dizilerde kimin sevgili olacağını tahmin etmeye alışkınsınız. Zeka meka öyle şey oldu.
Olsa dükkan senin.
Ha şey yapın siz, olmadı konfor alanınızdan çok fazla çıkmayın. Ama bu dizi tam da katil kim türünü sevenler için. Hatta şöyle söyleyeyim, dizinin içinde de zaten aynı oyunu oynuyorlar.
Oylarımızı atalım. Hafta sonu bakalım el mi yaman, bey mi yaman?
Tabii şimdi bunlar çok farklı bir birim olduğu için de inşaat gibi bir yerin içine böyle camlı, istendiğinde böyle şak diye kapatılabilen, tavanında şu şekil janjanlı ışıkların olduğu betondan bir sorgu odası yapmışlar. İyi de niye emniyet müdürlüğünde değil de şantiyede yapmışlar derseniz, işte burası gizli sorguların yapıldığı bir yer. Baba sorgu zaten gizli yapılan bir şey değil mi? Ya tamam şimdi farklı bir dizi çekmişler, karıştırma orayı. Artistlik olsun diye.
Överken gömüyor.
Çünkü dizi öyle düz bir katil kim yapımı değil. Görselliğin ön planda olduğu bir dizi. O yüzden de sorguların kaydının yapıldığı kayıt cihazı da işte bu. En son bin dokuz yüz altmış üçte rahmetli Başkan Kennedy'nin suikastinin sorgusunda kullanılmış, sonra da bu dizide gibi dursa da ses kayıtlarının güvenlik için böyle manuel bir sisteme kayıt edildiğini söyleseler de samimi olalım tabii ki her şey daha sinematik dursun diye.
Dijital iz bırakmamak için.
Neyse işte bu sorgu ekibinde bir tane amirimiz, iki tane de polis arkadaşımız varken beş tane cinayeti en ufak ayrıntısına kadar bir romanında anlatmış olan bir yazar sorguya alınıyor. Sen nereden biliyorsun bakayım bu kadar ayrıntıyı? Acaba sen mi işledin cinayetleri diye.
Onları öldürdüm. Teker teker detayına kadar her şeyi yazdım. Oradan salak mı gözüküyorum ben kardeşim?
Hatta yazarımız altı cinayet yazmış ama altıncısı daha işlenmemiş. Ama yazar Burcu polis gelmezse hayatta konuşmam diyor. Peki Burcu kim? Bu yazarın eski karısı.
Sen benim karımsın ya.
Eski.
Meğer bu polisimiz de çok başarılı bir polismiş ve diyor ki tamam o zaman ben bir ekip kuracağım. Dur dur dur. Kesin ekibe bir tane hacker alıyorlar değil mi? Aa bak şimdi polisiye dizinin hacker'ı Urfa'nın kebabı, Samsun'un pidesi gibi bir şey.
Bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
O yüzden ekibe çok yetenekli olduğu için hapisten çıkarılıp getirilen bir hacker katılıyor. Ama bir de insanların yüz mimik ve jestlerinden psikolojik analiz yapabilen bu kız geliyor.
Ah, vatana millet hayırlı olsun.
Ve derken muhteşem oyunculuğuyla döktüren oyuncumuzun performansıyla sorgu devam ediyor ve kendisi diyor ki benim romanımın çizimlerini de bir başkası yapıyordu.
Kanı, vahşeti, heyecanı yazmış olabilir miyim?
Ama oyuncumuz öyle bir oynuyor ki polisler de A F K kalıyor. Ve az önce sorguda suçlanan adam birden sorgulayan tarafa geçip sorular sormaya başlıyor.
Çok iyi rol yapar.
Son zamanlarda oyuncularımızın böyle mimiksizliklerinden şikayet ediyorduk ya. Heh, dizi sektörümüzün meğer bütün mimik rezervi bu diziye gitmiş. Yemin ederim artık mimikten başım döndü.
Küçük bir çocuk gibi arasının arkasına saklanma. Erkek ol. Karşıma çık.
Bu arada bu kurguyu biz yapmadık. Dizinin tarzı tam olarak bu. O yüzden de daha önce Türkiye'de görmediğim bir tarz derken abartmıyordum. Ama onun da tabii biraz ayarı kaçmış. Şimdi dediğim gibi bu sorgu odasının tepesine böyle bir ışıklandırma yapmışlar. Artık dizinin yapımcısı aynı zamanda aydınlatmacı mıdır nedir? Hayatımda ilk defa başrollerinden birinin tavan olduğu dizi görüyorum. Evet, dizinin başrollerinden biri tavan. Işıklar şöyle yanıyor, böyle yanıyor. Bak bizim ışıklı tavanımız var <laughs> diye beş yaşında çocuk gibi kurcalıyorlar. Kurban olayım, bunun mühendisi bu kadar kurcalamamıştır ha derken o ışıklar hakikaten işe yarıyor ve ışıkların verdiği duygu değişimleriyle sorgulananlar daha çabuk çözülüyor.
Işık bilinçaltını tetikler.
Ve işte bu çocuğun bir kuple Joker performansından sonra cinayet çözülünce yazarımız da bu ekibin arasına katılıyor. Ve az önce sorgulanırken Batman'deki kötü karakterler gibi azılı bir suçlu gibi görünen adam anında tatlış bir karaktere dönüşse de oyuncumuz yine hakkını veriyor ve artık bu ekip komple yeni davalar çözmek için çalışmaya başlıyor.
Ben yapamam. Vallahi yapamam, billahi yapamam.
Bu sefer mirasını açıklamadan önce ölen bir adamın ailesinden altı kişiyi sorgulamaya başlıyorlar. Heh diyorsun, kesin komşu da altın gününde kısır yerken dedikodu yapan komşu gibi ifade veren bu kadındır katil.
Ne kadar uzak, o kadar iyi. Tutmuş evini, kurmuş hayatını. E parası da yatıyor tabii.
Yalnız eleştiriyi de araya nasıl sokuşturuyorum?
Niye hiç şaşırmadım acaba?
Neyse katili söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın. Şimdi bir dakika Murat, sen başta hacker falan demedin mi? Evet. E hacker sorguda ne yapıyor? Ha işte o da sorguda birisi bir şey derse doğruluğunu onaylamak için Google'da arama yapıyor.
Bak, işini dört dörtlük yapıyorsun.
He yani Google'da arama yapmak için hapisten adam çıkarıp getirmişler öyle mi? Derseniz evet, böyle şakur şukur klavyede yazıyor yazıyor, şak buldum diyor. Ne buldu diye bakıyorsunuz, arama motorunda haber bulmuş. Baba bu hackerlık olmayabilir mi acaba? Derken neyse ki son bölümlerde hackerlığını da gösteriyor.
İşte burası. Aferin lan.
Ama oy diziyle bütünleştiğim bir an var ki o da Ertan Saban'ın kameraya bakıp bir tirat patlattığı ve bana doğru bakıp Murat diye bağırdığı sahne.
Murat! Bak seni silerim.
Ay adam o kadar iyi oynuyor ki bir an bana dedi zannettim ha. Bu arada bu dizide beni çok şaşırtan bir şey oldu. Hani böyle eğer bir sahnede geri sayım yapan bir bomba varsa o bomba kesin bir saniye kala durdurulur ya. Heh, bu dizide tam üç tane bomba var. Ve hepsi yerin altına yerleştirilen bu bombaları yerin altında bir bu kadar da olan bu kız koymuş.
Seviyorsun heyecan yaratmayı.
Kendisi Hırvat asıllı bir eski asker. Polis de bombaların nerede olduğunu bilmiyor ve bu sorguda kızın kelimelerinin arasından, tavırlarından ve mimiklerinden bombaların nerede olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Nasıl? Çok iyi değil mi? Yani biri bana arkadaş sohbetini anlatsa cezbederdi gibi. Gelmiyor mu? Derken oy. Hiç vaktimiz yok. Acele bir şekilde bombaları bulmamız gerek dedikten sonra da sorguda satranç oynuyorlar.
Tuhaf hareketlerin insanları geriyor.
Evet, biraz tuhaf ama yani sonuç olarak bir akıl oyunları yürüttüklerinden... Evet, buradan dönmez. Ama sonuç olarak uzun zamandır hasretini çektiğimiz kanıt tadında bir dizi bulmuşuz. Çok da şey yapmayalım
Bir işin ucundan tutalım, yok. E tutana saygı duyalım, o da yok.
diye içimden geçirirken de bir yandan da diyorum ki ne olur o bombalar bir saniye kala patlamasın. Ve zaten o esnada ilk bombayı buluyorlar ve şöyle bir sürede durduruyorlar.
Dünyanın sonunu getirecekler.
Dedim ah, hadi ikinci. İkinci bomba da bir A V M'nin alt katında. A V M'nin güvenliğini de yakışıklı güvenlik yapıyor sanırım. Arkasında böyle kablolu bidonlar olan kamyoneti otoparka sokmuşlar.
Gitsin bakkal dükkan açsın.
Tamam yeter, ben çok da spoiler vermeyeyim. Böyle gerilimi ve heyecanı yüksek sahneler yaşanıyor. Bir de üstüne şak! Ters köşeye denk gelmiyor musunuz? Bir dakika, iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de bir dizide ters köşe. Yani çok eskiden izlediğim İçeride dizisinden beri böyle bir şey hatırlamıyorum ben Türkiye'de. Var mı sizin hatırladığınız? Bu arada üçüncü bombada on üçüncü saniyede durduğu için bütün ekibe teşekkürü bir borç biliyorum.
Bu kadarını beklemiyordun değil mi? Ben de beklemiyordum.
Yani dizide klişelerden uzak durmayı amaçlayıp izleyiciye değer verdikleri için.
Bravo.
Bu arada dizinin rengi, konusunun işlenme tarzı, prodüksiyonu, sahne geçişleri gibi kıyafetlerin sahne ve anlatımla uyumu da bir başka. Mesela bir tehlike gördüğünde kendi kendine zarar veren bir kadını arı metaforuyla anlatmışlar. Ve zaten kadını da bölüm boyunca arı renklerinde bir kıyafetle görüyoruz. Sanırım anlatabildim dizinin uğraşılmışlığını.
Maşallah. Senden beklemediğim derinlikte bir analiz oldu. Tebrik ederim.
Tamam, suçlular da Türkiye'deki adalet sisteminde kullanılmayan turuncu Amerikan mahkumu kıyafetleri giyiyorlar ama olsun. Dizinin genel sanat tasarımı içerisinde bunlar da kabul edilebilir duruyor diyebiliriz.
Biraz daha sağduyulu olmanızı bekliyorum.
Bu arada sorumlu yayıncılık bilinciyle yine kendimi söylemek zorunda hissediyorum. Söylemesem belki de hayatta anlamayacağınız bu içerik için dizimizi inceler misin diye teklif tabii platformundan geldi. Evet, Persona tabii özel yapımı bir dizi. Yani bunu en başta değil de şimdi söylememin sebebini de anlamışsınızdır umarım. Yani bunu söylemeden önce dizinin gerçekten ne kadar farklı olduğunu anlatmak istedim size. Ve videonun bu kısmında bunları söylemesem de aramızda bir samimiyetsizlik olur diye düşündüm. Ve biliyorsunuz bu tarz durumlarda mutlaka size söylüyorum. Ama bir kez daha söylemeliyim ki hiçbir zaman da burada içime sinmeden bir proje içinde böyle bir istekle video yapmadığımı da biliyorsunuz artık. Yani oho benim yapmadığım, dolayısıyla da sizin bilmediğiniz benden istenen ne diziler var.
Bu devirde güçlü hikaye, güzel hikaye yetmiyor. Reklam olmadan hiçbir şey yok.
Efendim? Aldatma mı? He yok. Ee, şey var, psikolog var, yetmez mi? Kan davası? Aa, direkt kanın kendi var. He, olmaz mı? Kanlı cinayetler direkt davaya dönüşüyor. Bir dakika ya, bir dakika. Yenge de mi yok?